Merhaba sevgili 4. sınıflar. Bugün sizlerle birlikte Fen Bilimleri dersinde dünyanın hareketleri konusunu işleyeceğiz. Ama öncelikle geçen sene bir göz atalım. Hatırlayalım bakalım geçen sene biz ne öğrenmiştik? Dünyanın şekli konusunu. Çok ama çok eski çağlarda ilk insanlar dünyanın yuvarlak olduğunu ne yapmıyorlardı? Bilmiyorlar değil mi? Evet. Eski Mısırlılar dünya düz ve dikdörtgen biçimindedir diyorlardı. Gökyüzü dünyanın dört köşesindeki dört sütun üzerinde durmaktadır diyorlardı. Dünyanın sınırlarının ötesinde geniş, başı, sonu olmayan sürekli akan bir akarsu vardır diyorlardı. Babiller ise dünyayı denizde yüzen bir tepsiye benzediğini düşünüyorlardı. Mayalar ise bizler dünyayı gölde yüzen dev bir timsah olarak düşünüyoruz diyorlardı. Eski Hintliler dünya dört filin sırtında taşınan yarım küre şeklindedir diyorlardı. Bu fillerle sonsuz bir okyanusta yüzen dev bir deniz kaplumbağasının üzerinde taşınmaktadır diyorlardı. İlk Yunan düşünürleri dünyanın etrafını bir nehrin çevrelediği düz tepsi biçimde bir kara parçası olduğunu ne yapıyorlardı? Düşünüyorlardı. Bazı bilim insanları dünya yuvarlak dese de insanlar buna bir türlü ne yapmıyorlardı? İnanmıyorlardı. <clears throat> Dünyanın küreye benzediğini ilk kez Yunan bilgin Pisagor söylemiştir. Ayrıca Thales, ondan Bruni, Kepler dünyanın şeklinin küreye benzediğini ne yapmışlardı? Söylemişlerdi. 17. yüzyılda Galileo bulduğu teleskopla gökyüzünü inceleyerek dünyanın yuvarlak olduğunu ne yapmıştır? Kanıtlamıştır. Bugün artık dünyanın şeklinin alt ve üst kısımlardan basık bir küre şeklinde olduğunu ne yapıyoruz? Biliyoruz çocuklar. Dünyanın şeklinin küreye benzediğini gösteren bazı olaylar vardır. Bunlar <coughs> ay tutulması mesela birinci olayımız. Ay tutulmasında dünyanın gölgesi ayın yüzeyine düşer. Dünyanın ay üzerine düşen gölgesi nedir? Yuvarlaktır. Evet, uzaktan gelen bir geminin önce dumanı, sonra bacası, daha sonra burnu ve en sonunda geminin ne yaparız? Tamamını görürüz. Dünyanın herhangi bir yerinden hareket eden uçak hep aynı yöne doğru giderse yine hareket ettiği noktaya gelir. Evet çocuklar, mesela bizim ülkemizden çıkan bir uçak sürekli aynı yöne doğru hareket ederse yine ülkemize ne yapar? Geri dönüş yapar. Uzaydan çekilen fotoğraflar dünyanın şeklinin küreye benzediğinin kesin kanıtıdır. Şu an ne yapıyorlar? Devletler uzaya ne yapıyorlar? Uydu gönderiyorlar ve bu uydudan ne yapıyorlar artık? Dünyamızı uzaydan inceliyorlar.
Ve oradan çekilen fotoğraflar sayesinde de ne oldu artık? Dünyamızın yuvarlak küreye benzediği ne oldu? Kanıtlanmış oldu. Şimdi gelelim asıl konumuza. Dünyanın hareketleri. Dünyanın ne dedik? İki türlü hareketi vardır dedik. Birincisi dönme hareketi, ikincisi dolanma hareketi. Biz ilk olarak hangi hareketimizden başlayalım? Dünyanın kendi etrafında dönmesi. Dünya kendi etrafında dönüşünü bir günde tamamlar. Bir gün nedir? 24 saattir. Mesela dünya ne yapıyor? Kendi etrafında ne yapıyor? Dönüyor. Dünya üzerinde güneşin doğduğu taraf doğu, battığı taraf ise batı olarak adlandırılır. Güneşi görmeyen yerler karanlık olur. Aydınlık olan yerler gündüz, karanlık olan yerler gece olur. İşte dünyanın kendi etrafında dönmesi sonucu ne oluşur? Çocuklar, gece ve gündüz oluşur. Ne? Bu da bir gün olarak adlandırırız çocuklar. Evet, güneş mi yoksa dünya mı hareket ediyor? Sizce hangisi hareket ediyor? Dünya mı, güneş mi? Baktığınız zaman, sabahleyin baktığınız zaman sabah güneş doğuyor. Öğlenen tepemize geliyor değil mi? Akşam ise batıdan battığını, kaybolduğunu görüyoruz. Sizce bu şekilde ne oluyor? Güneş mi hareket ediyor, dünya mı? Evet, bu durumdan dolayı güneşin hareket ettiğini düşünürüz. Fakat dünya kendi etrafında dönüşünü batıdan doğuya doğru yaptığı için güneşi farklı yerlerdeymiş gibi görürüz. Yani güneş sabit, dünya kendi etrafında dönüyor çocuklar. Evet, bir de dünyanın güneş etrafında dolanması hareketi var. Bu güneşin etrafında dolanmasını 365 gün 6 saatte tamamlar. Bu süreye ne diyorduk biz? Bir yıl diyoruz. Dünyanın güneş etrafında bu dönüşü belli bir yörünge üzerinde olur. Şu güneşin, dünyanın izlediği yola biz ne diyoruz? Şu yörünge diyoruz. Bu yörünge tam bir daire şeklinde değil, elips şeklindedir. Bak mesela baktığınız zaman dünya bu yörünge daire şeklinde değil. Daire olsaydı yuvarlak bir şekilde olurdu. Ama baktığımız zaman buranın yakınlığıyla güneşe, buranın yakınlığı farklı, buranın yakınlığıyla buranın yakınlığı farklı değil mi? Evet çocuklar. Peki neden farklı? Farklı olmasa ne olurdu? Daire şeklinde olsaydı bu yörünge ne olurdu sizce?
Evet, dünyanın güneş etrafında dönmesi sonucu mevsimler oluşuyor çocuklar. Evet, bu yörüngenin ne olması elif şeklinde, bir daire şeklinde değil de elif şeklinde olması mevsimlerin oluşmasını sağlıyor değil mi? Mesela kışın ne deriz? Kışın güneşe uzaktır değil mi dünya? Çünkü fazla ısınmayız. Yazın ise güneşe yakındır. İlkbaharda biraz daha yakın, sonbaharda biraz daha uzaktır. İşte o yüzden dünyanın bu elif şeklinde olması ne oluşuyor? Mevsimleri oluşturuyor. Her mevsim yaklaşık 3 ay sürüyor ve sırayla birbirini takip ediyor. Sonbahardan sonra kış, kıştan sonra ilkbahar, ilkbahardan sonra yaz geliyor ve bu şekilde ne yapıyor? Devam ediyor çocuklar. Evet. Bugünlük konumuz burada. Biz bugün ne öğrendik? Dünyamızın iki türlü hareketi olduğunu öğrendik. Birincisi dönme hareketi, ikincisi dolanma hareketi. Dünya dönme hareketini kendi etrafında dönerek yapıyor ve böylece gece ve gündüz oluşuyor. Bunu bir günde tamamlıyor. Bir gün ise 24 saattir dedik. Dolanma hareketi ise dünyanın güneş etrafında yaptığı harekete de biz ne diyoruz? Dolanma hareketi diyoruz. Dünya ne yapıyor? Güneş etrafında dolanıyor ve bu belli bir yörünge üzerinde dolanıyor. Bu yörünge neydi? Daire değildi. Elif şeklindeydi. Yani bazen güneşe yakın, bazen uzak ve böylece ne oluşuyordu? Mevsimler oluşuyordu. Bu dönüşünde ne dedik? Bir yılda yani 365 gün 6 saatte tamamlar dedik çocuklar. Bugünlük anlatacağımız konu buraya kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.